Sulu boyayla yapılmış değil mi?
Kimisi Togg'u resmetti, kimisi Mustafa Kemal Atatürk'ü. Koruma altındaki çocuklar Türkiye'nin 100. yılında hünerlerini sergiledi. Erzurum'da Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı Nene Hatun Çocuk Evleri Sitesi Müdürlüğü'ndeki korunma ve bakım altındaki çocuklar resim ve el sanatları sergisi hazırladı. Serginin ana teması Cumhuriyet'in 100. yılı olarak belirlendi. Çocuklardan resim yeteneğini konuşturanlar oldu. Bazıları yerli ve milli otomobil Togg'u aktardı kağıda, bazıları da Türkiye'nin savunma sistemlerini. Çocuklardan el hünerlerini de sergileyenler oldu. Rengarenk el emeği çantalar ve maketler sergideki yerini aldı. 20 çocuğun öğretmenleri eşliğinde hazırladığı yaklaşık 40 tablo ve el sanatları sergisi kurdele kesimiyle ziyarete açıldı.
Çocuklarımızın düzenlemiş oldukları el sanatları ve resim sergisine hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı olsun dileklerimizle kesiyoruz.
Evet, hayırlı olsun.
Açılış sonrası açıklamalarda bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Cemil İlbaş, eserlerde çocukların içsel yapılarını sanatsal alana yansıttıklarını söyledi.
Birçok çocuğumuz da tabii ki şöyle, bizim birinci amacımız belki çok güzel eserler ortaya çıkabiliyor ama birinci amacımız çocukların psikososyal alanda, bu alanda kendilerini ifade edebilmeleri. Ama sergide gördüğümüz kadarıyla da böyle klasik basit bir ifadeden ziyade gerçekten gelecekte de çok büyük sanatçıların çıkabileceği eserler gördüm. Ben de yeni gezdim. İşte Nene Hatun Çocuk Evleri idaremiz, öğretmenlerimiz, personellerimiz ve hasreten çocuklarımızı çok çok tebrik ediyorum. Ellerine, yüreklerine, emeklerine sağlık. O yüreklerindeki güzelliği burada gördük.
Sergi 2 gün boyunca ziyarete açık olacak.
Üstelik de üç boyutlu.